Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Keyfin yerinde mi? Bir Premium Live Event haftasında daha karşınızdayım arkadaşlar. Woo! Falan diyormuşuz. Evet. Crown Jewel haftasındayız. Crown Jewel Avustralya'da erken saatte olacak şovlar. Crown Jewel'dan bir önceki SmackDown ve Crown Jewel'dan bir sonraki Raw'da dahil olmak üzere 3 show burada var. Hepsinin günü, saati burada belli arkadaşlar. Buralarda canlı yayında olacağız. Bir aksilik olmazsa hepinizle böyle sizlerle beraber çok garip bir saatte show yayını yapacağız. Çok ilginç olacak. 3 şovu birden yapacağız. Bütün her şeyi ona göre hazırladım. Umarım her şey güzel olacak. Şimdi garip bir konu var. Ben ya şu an şey öyle şöyle söyleyeyim. Ben şu an pazar günü hani samimi olayım sizle. Haftalık gündem sohbeti çekerken bir konu gördüm orada. Dedim dur ben bunu sizlerle paylaşayım. Sizlerle beraber bakalım neler değişmiş şu bir yılda diye. Gerçi bir yıl olmuyor. Kasım'daydı bir önceki Crown Jewel. Olay şu. Bir önceki Crown Jewel'dan günümüzdeki Crown Jewel'a kadar neler değişti? The Sportster'dan Andrew Kelly'nin yaptığı bir içerik bu. Şimdi sizlerle beraber buna göz açacağız, bakacağız. Yani bu Crown Jewel'da neler değişti? Çünkü birbirleri arasında şey var, o güzel. Tam dönüşler de var. Uçurum olan şeyler falan da var. Bir yılda hem Crown Jewel'dan Crown Jewel'a hem de aslında WWE'nin gidişatında ne değişmiş birazcık bunu göreceğiz sizlerle. Gelin şöyle şimdi bu ekrana geçelim. Pat. Mevzu bu. 2024 Crown Jewel Suudi Arabistan'daki Crown Jewel zaten Suudi şovdur. <laughs> Orayla burası arasında ne değişti? Öncelikle şunlara bakalım. Şimdi direkt en rahat bu şekilde verebilirim size arkadaşlar. Geçen seneki Crown Jewel'da neler vardı? Şimdi Bloodline Solo, yani Bloodline derken o dönemki Bloodline. Solo Sikoa, Jacob Fatu ve Tama Tonga, Roman Reigns ve Uso'lara karşı Six Man Tag Team maçı arkadaşlar ve Bloodline kazanıyor bu maçı biliyorsunuz. Yani Solo Sikoa'nın Bloodline diyelim, New Bloodline. Bir sonraki maçta Fatal 4-Way Tag Team şampiyonluk maçı var kadınlar. Bianca Belair ve Jade Cargill şampiyonlar biliyorsunuz ve şampiyon çıkıyorlar buradan da. Meta-Four var. Lash Legend, Jakara Jackson, Damage Control ve Chelsea Green Piper Niven'a karşı şampiyon gelip şampiyon çıkıyorlar. Seth Rollins Bronson Reed'de hatırlayacaksınız o işte 6 tane tsunami falan yaptığı, işte 3 fil ediyor falan ağırlığı bilmem ne. O feud'un maçıydı. Seth Rollins Bronson Reed'i yeniyor. WWE Crown Jewel, Kadınlar Crown Jewel şampiyonluk maçı var. Liv Morgan ve Nia Jax. Yani kadınlar dünya şampiyonuyla WWE kadınlar şampiyonu karşı karşıya geliyor ve Liv Morgan kazanıp Crown Jewel şampiyonu oluyordu biliyorsunuz ki kadınlar. LA Knight, Andrade, Carmelo Hayes de <clears throat> Midcard feud'unda United States şampiyonluk maçında LA Knight şampiyon gelip şampiyon çıkıyordu arkadaşlar. Main eventimizde zaten Cody Rhodes'la Gunther'ın 23 dakikalık süren Crown Jewel şampiyonluk maçında Undisputed WWE şampiyonu Cody Rhodes, World Heavyweight şampiyonu Gunther'ı yenip Crown Jewel şampiyonu oluyordu biliyorsunuz ki.
Şimdi bunlar yaşandı. Şimdi geçen yıldan bu yıla neler değişti? Bak şimdi. Şunu birazcık daha yakınlaştırayım çünkü bence tatlı bir konu. O yüzden sizlerle paylaşalım. Solo Sikoa'nın yeni Bloodline'ı artık yok. Dominant değil. Hatta ne var şu an? Son şovu falan izlediyseniz Solo Sikoa tek tek her hafta bir MFT üyesini. Artık Bloodline değil MFT oldu biliyorsunuz ki My Family Tree. İşte soy ağacım. Orada böyle işte bir hafta Jason Mateo'yu tanıtıyor, gösteriyor. Bir hafta işte Tanga Loa'yı falan. Şimdi en son Tama Tonga'yı falan göstermişti. Bir eksik kaldı falan diye. O da muhtemelen Tama Tonga geri dönecek herhalde ya da başka bir şey mi yapacaklar bilmiyorum. Ya bir şekilde Solo Sikoa yine hikayelere dahil olacak ama bence artık ömrü bitti. Yani Solo Sikoa MFT ile beraber geliyor, bir şeyler yapıyor falan. Solo Sikoa Bloodline'ın ya Roman kemerini kaybettikten sonra çok iyi bir noktaya geldi. Öyle ya da böyle. Kendini çok geliştirdi. Yani içindeki o aslında cevheri görmüş olduk. Sonrası gitti. Bak mesela. Ne olmuştu bir önceki Crown Jewel'da? Roman Reigns'lere karşı falan maça çıkmışlar değil mi böyle? Geldiğimiz noktada şu an Solo Sikoa, Bloodline, onun Bloodline'ı falan bitti. New Bloodline yok oldu gitti şu an. Hani bir şekilde bir daha hikayelere dahil olacaklar MFT olarak ama onu da göreceğiz. Şu an bu değişen bir şey. Yani Solo Sikoa, New Bloodline artık dominant değil. O zamanlar dominanttı. Maçı da kazanıyorlar düşün yani. Damage Control has now imploded. Evet, Damage Control biliyorsunuz ki demin saydık. Kadınlar işte tag team şampiyonluk maçındalardı. Damage Control bak geçen bak şimdi. Nerede Damage Control? Kairi Sane, Iyo Sky. Şu an farklı taraflardalar. İşte bu yüzden ilginç bir konu bence. Yani bir yıl içinde olanlara bakar mısınız? Iyo Sky bir bambaşka bir yola gider gibi oldu. Sonra Asuka ile beraber tekrar Kairi Mayri böyle beraber olur gibi oldular. Şimdi yolları yine ayrıldı. Iyo Sky Mist'i yiyince yolları tekrardan ayrılmış oldu baktığın zaman. Ve şu an Rhea ile beraber takım olarak bir yıl önceki Crown Jewel'daki takım arkadaşı Kairi Sane'e karşı maça çıkacaklar bu Crown Jewel'da. Bu da güzel. Devam. Meta-Four no longer a thing. Meta-Four artık yok. Nanay. Geçmiş olsun. Jakara Jackson gitti. Lash Legend yani o dönemki gibi değil en azından. Devam edelim. Seth Rollins bence en büyük değişim burada. Çünkü Seth Rollins ile Bronson Reed rakiplerdi bizzat. Şu an Seth Rollins'in adamı Bronson Reed. Yani bir yıl içindeki en büyük bence Crown Jewel'dan Crown Jewel'a değişim bu oldu. Hikayenin gidişatı işte hep o soru işareti vardı ya kafada. <coughs> Ulan sen bu adama üstün bile geldin bir dönem Seth Rollins'e. Şimdi nasıl böyle oluyor da onun adamı oluyorsun falan. Seth Rollins bunu şöyle açıklamıştı. Ben ona saygı duydum ve işte hani yanımda yer verdim gibi. Saygı duyduğun adama yer vermek de helal olsun bu arada. Çok ilginç bir şey. Yani şeydi. Ben artık daha büyüğüm. O dönem Bronson Reed ama Bronson Reed'in de şey böyle nasıl diyeyim sıçrama dönemiydi aslına bakarsanız. Hani o en azından o boyla Giant'a bizi inandırmaya çalışıyorlardı değil mi? O dönemde. Seth Rollins ne oldu? Başka bir seviyeye çıktı. Geçen seneden bu yıla baktığımız zaman şampiyon zaten. Bronson Reed'di bu sefer. Aynı taraftalar. İlginç. Bak en ilginç bence farklılık bu.
Evet, ne Liv Morgan ne Nia Jax, ikisi de dünya şampiyonu değiller. Şu an yoklar o potalarda. Liv Morgan zaten sakat bir süredir. Nia Jax geçenlerde bir yine şampiyonluk maçına falan çıktı ama değiller. Nia Jax belki Tiffany tarafında bir şeylere falan sebebiyet verebilir, bir şeyler olabilir ama şu an bambaşka bir şeydeyiz. Yani şu an Stephanie Vaquer'le Tiffany Stratton gidiyorlar oraya. Yani şey değil, bir yıl içinde aynı şampiyon kalan falan yok, kimse yok yani. Ya da şampiyon olan başka bir kemer almış biri falan. Şöyle bir bakın burada. Yani şampiyonlar Bianca ile Jade Cargill'miş. Yoklar. Liv Morgan, Nia Jax yoklar. Elena şampiyondu. Şu an yok. Şampiyonlukta falan. Cody. <laughs> Orası biraz ayrı değil mi? Devam edelim. En alta baktığın zaman işler değişiyor yani. Andrade, evet, Andrade United States şampiyonluk maçına çıkmıştı. Triple Threat, Carmelo Hayes, LA Knight. Andrade şu an AEW'da. Andrade yok şu an WWE'de. Yine büyük değişimlerden bir tanesi. Carmelo Hayes, evet, kemer olaylarında değil. Şu an Carmelo Hayes birazcık aslında şöyle diyeyim. Tam yine bir Open Challenge'a karşılık verecekti ki arkadan Miz geldi, saldırdı falan. Şu an baktığın durumda tabii ki şu an kemer potasında değil Carmelo Hayes yani. Bence olması gerekiyordu. Yani bir yıl içindeki dönüşüm, bak bu işte üzücü bir şey. Carmelo Hayes çünkü gelecek vadeden bir isimdi. Carmelo Hayes'i daha farklı bir konumda da görebilirdik ama olmadı. Şu an aslında bu geçen seneki durumundan kademe bile düştü diyebilirsin yani. Değil mi? Ve indik. Bu da son herhalde. Yani değişmeyen bir şey varsa Cody'nin şampiyonluğu zaten. Geçen sene de şampiyondu. Bu sene de şampiyon. Ama işte en büyük mevzulardan bir tanesi Seth Rollins'in şu an top heel olması diyor. Çok daha ötesi olabilecekken Seth Rollins de böyle bir yere bağlı kaldılar ya, o beni üzüyor işte. Yani daha ötesi olabilirdi Vision'layken. Olmadı ama geldiğimiz noktada Seth Rollins geçen sene Bronson Reed'le kapışan, 3. sırada maça çıkan bir yerdeyken günümüzde bu durumda. Ve Cody Rhodes'la Crown Jewel şampiyonluk maçına çıkacak. Onu da göreceğiz. Ben hala Seth favori diyorum ya. Bakalım, tahmin videosunu bekleyin. Tahmin videosunda umarım güzel şeyler olacak. Evet. Bu ilginç bir videoydu arkadaşlar. Haftaya böyle bir girelim dedim. Hoşuma gitti çünkü konu. Geçen seneden bu yıla Crown Jewel'lar arasında neler değişmiş onları gördük. Videoyu beğenirsen çok sevinirim. Yorum atmak çok önemli benim için, yorum atman. Abone değilsen de abone olursan sevinirim. Crown Jewel haftamız başladı. Umarım güzel bir hafta olacak. Bu haftada bu serüvende benimle beraberseniz çok mutlu olurum olursanız. Ve ondan sonra da zaten artık War Games'e ve Cena'nın emekliliğine doğru gideceğiz. Yani bu yılın kalanı Crown Jewel'dan sonra hem War Games hem de Cena'nın son şovu emekliliği olacak. Sonra da Road to WrestleMania'ya yelken açacağız 2026'da. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.